Üstad Bediüzzaman'ın Defnedilişi 24 Mart 1960 Perşembe günü Urfa Ulu Camii'nde öğle namazından sonra Üstadın cenaze namazı görülmemiş bir kalabalık insan kitlesi tarafından kılındıktan sonra dergahta hazırlanan mezarına defnedilmek üzere mübarek naaş omuzlara alındı. Askeri birlikler ve birçok komşu vilayetlerden getirilen polis ve jandarma tarafından yolu açmak ve selametle götürüp defnetmek için uğraşmalarına rağmen 5 dakikalık bir mesafede olan yolu ancak 1,5-2 saatlik bir zamanda Ulu Cami'den dergaha ulaşılabildi. Yüzlerce şahidin ihbarı ve şehadetiyle o gün Urfa'da esnaf ve bütün herkes dükkanlarını kapadı. Herkes cenaze merasimine iştirak etti. Urfa Valisi Şerafettin Atak ve garnizon kumandanı da üstadın cenaze namazlarına iştirak ettiler. Hatta valinin kendini tutamayarak gözyaşlarını akıttığını görenler var. Türkiye'nin bütün foto muhabirleri de o gün Urfa'da mevcuttu. Üstadın mübarek tabutu omuzlar üzerine değil, adeta parmak uçları üzerine gidiyormuş. Denizin üstünde boş bir kayık gibi. Gah geriye gelir, gah yana, gah ileri gider. Herkes hiç olmazsa bir parmağını tabuta değdireyim diye var gücüyle uğraşmaktaymış. Tabut adeta kendi kendine hareket ediyor gibi o tarafa bu tarafa dalgalanıp gidiyormuş. Tekbir sadaları, ilahiler, zikirler, cezbe ile coşu huruşlar birbirine katılıyormuş, karışıyormuş. O izdihamda sıkışan ve bağıranların hesabı da yokmuş. Kol saatini, ayakkabısını, külahını düşürüp kaybedenler de yüzlerce. 1,5-2 saat kadar mübarek tabut parmaklar üstünde dolaştıktan sonra askeriyenin de yardımıyla zor bela dergaha nihayet ulaştı. Ve öğleden sonra saat 14 sıralarında mübarek kabrine, fakat hariciler tipi vahşi canavarlar tarafından rahatsız edildiği muvakkat kabrine indirildi. Alem-i İslam'ın birçok memleketlerinde Leyle-i Kadir gecesi olan o günde Dergah-ı İbrahim Halilullah'taki mübarek muvakkat menzilinde Rabbisine teslim edildi. Mufassal Tarihçe Hayat, sayfa 2170. Aziz Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin ruhuna El Fatiha.